Здесь хочу особо отметить, какие
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Rusya Savunma Bakanlığı Kurulu'nun genişletilmiş toplantısına katıldı. Rusya'nın Ukrayna'daki savaşta bu yıl elde ettiği kazanımlara ve savaştaki gelişmelere değinen Putin, bu yıl korunaklı kaleler haline getirilen büyük şehirler de dahil olmak üzere 300'den fazla yerleşim yerini kurtardık. Askeri harekatımız şüphesiz ki başarılı olacaktır. Diplomasi yoluyla sorunların köküne inmeyi ve çatışmayı bu şekilde çözmeyi tercih ediyoruz. Ancak Ukrayna tarafı ve yabancı destekçileri önemli müzakerelere yanaşmazsa, Rusya tarihi topraklarını askeri yöntemler aracılığıyla kurtaracaktır. Ayrıca güvenlik için bir tampon bölgenin oluşturulması ve genişletilmesi de sık sık gündeme getirilecek, dedi.
решатся. Второе.
Putin, eski ABD Başkanı Joe Biden liderliğindeki bir önceki ABD yönetiminin Rusya'nın kısa bir sürede zayıflatılabileceğini ya da yıkılabileceğini düşündüğünü iddia ederek Biden yönetimini olayları kasıtlı bir şekilde silahlı çatışma yönüne sürüklemekle suçladı. Bu bağlamda Avrupalı liderleri de Biden yönetimine ortak olmakla suçlayan Putin sert bir ifadeyle Avrupa'nın küçük domuzları da hızlı bir şekilde bir önceki Amerikan yönetiminin çalışmalarına katılarak ve Rusya'nın çöküşünden çıkar elde etmeye çalıştı, dedi.
Стремительно развивающихся военных технологиях.
Putin ayrıca savaşın sonlandırılmasına yönelik diplomatik trafiğe ilişkin Avrasya bölgesinde ortak bir güvenlik sistemi oluşturulması için Rusya'nın Avrupa ülkeleriyle işbirliğine hazır olduğunu söyledi. Ancak birçok Avrupa ülkesinin diyalogtan kaçındığını bildiren Putin, ABD'nin Avrupa ülkelerinin aksine bu süreçte temasları sürdürdüğünü belirterek, ABD Başkanı Donald Trump'ın göreve geldiği Ocak ayından bu yana sağlanan gelişmelerden memnun olduklarını bildirdi.
Сохранение баланса сил в мире. Сегодня в
Putin, yeni Amerikan yönetimiyle diyaloglarımızda bugün kaydettiğimiz ilerlemeyi memnuniyetle karşılıyoruz, dedi. Putin ayrıca Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin çökmesinin ardından hızlı bir şekilde uygar Batı ailesinin bir parçası olacağımızı düşünüyorduk. Ancak böyle bir şey gerçekleşmedi. Rusya, Batı'nın eşit bir parçası olmadı. Bugün Batı'da böyle bir uygarlık mevcut değil, sadece yozlaşma var, dedi. Putin, Batılı siyasetçilerin Rusya'nın Avrupa için tehdit oluşturduğu ve gelecekte Avrupa'ya saldırabileceği yönündeki açıklamalarına sert tepki göstererek, "Bunlar yalan ve saçmalık. Rusya'nın Avrupa'ya saldırmasına yönelik düpedüz hayali saçmalıklar" ifadelerini kullandı.
системах управления, в автономных боевых комплексах, технологии искусственного интеллекта. Четвертое. Важно оснащать орбитальную